Bayraklar, e, afişlerle size hatırlatılıyor. Bir insanlık dramı yaşanıyor Filistin'de, Gazze'de. Bir soykırım yaşanıyor. Vahşetin en zirve örnekleri yaşanıyor. E, mülteci kampı vuruyor. Hastane vuruyor. Çocuk hastanesi vuruyor. E, pazar yeri vuruyor. Yani e, insanlık dışı suçların hepsini sürekli ısrarlı bir şekilde yapıyor Siyonist İsrail. E, bunları tekrar hatırlamamız gerekiyor. Yani biz şu anda belki bir salonda rahatça konuşuyoruz, dinliyoruz ama öbür tarafta insanlar e, üzerlerine bomba yağma ihtimaliyle yaşıyor veyahut da bomba düşüyor ve ölüyorlar. Ölüm artık onlar için çok sıradanlaşmış e, bir şey. Kesinlikle kabul etmediğimizi buradan ilan ediyoruz. Ben hepiniz adına da sanırım e, bu ilanı buradan yapmış olmanın çok önemli bir iş olduğunu düşünüyorum. Zaten arkadaşlarımız kısa bir e, müddet sonra da Filistin konulu bir etkinlikte yapacak. Ellerine sağlık şimdiden diyelim. Bu arada şunu da söylemek lazım. Tabii yani İsrail korkunç ve vahşi saldırıları yapıyor. Fakat bununla birlikte Hamas'ın yaptıkları da kabul edilemez. E, ne kadar yani bence direniş olsa da e, sivilleri vurmak, e, antisemitizm yapmak kabul edilecek hadiseler değil. İnsani, vicdani bir düzlemde olayı değerlendirmekten başka şansımız yok. E, fakat burada her şeyin üstünde tüm bir devlet gücünü elinde bulunduran İsrail'i kat be kat daha fazla kınamak gerekiyor, lanetlemek gerekiyor sanırım. Dünyayı yanına almış bir İsrail'i e, kat be kat e, lanetlemek gerektiği apaçık ortada diye düşünüyorum. E, şimdi konumuz bu, bu AK Parti'nin başkalaşımı, metaformozu <laughs> diyelim. E, ya şimdi aslında tarihi olarak e, bu, bu günlerin böyle olacağı belliydi. E, İktidar daha çok dini argümanlarla e, bir e, söylem geliştirdi. Öncesinden beri Milli Görüş Hareketi'nden geliyor. O halde şeye bakmak lazım. Yani klasik olarak Müslümanların tarihine, İslam tarihine biraz bakmak lazım. E, Hazreti Muhammed Mekke'de e, aynı bugünlerdeki gibi bir e, başkaldırı hareketi, bir devrim hareketi yapmıştı. Bu çok açıktı. O günkü zulme, haksızlıklara e, karşı bir e, itirazı dile getiriyordu. Ve onun yanında da erdemli insanlar oluşuyordu. E, fakir, güçsüz insanlar çoğunlukla yanındaydı. Veyahut da e, suçtan uzak durmaya çalışan insanlar onun yanındaydı. İlk Müslümanlar böyleydi. Fakat e, statüko da e, bundan hiç hoşlanmıyordu. Yani Müslüman olsa bile insanlar o statükodan kopmuyorlardı açıkçası. Ve e, Hazreti Muhammed'in ölümünden sonra bu çatışma tüm çıplaklığıyla ortaya tekrar çıktı. E, belki onun yaşaması bu çatışmaları biraz dindiriyordu, üstünü örtüyordu. Fakat bu çatışma onun ölümüyle ortaya çıktı. İşte öldürülen halifeler, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'nin katledilmesi çok önemli bir iç çekişmenin ve çatışmanın olduğunu gösteriyordu ve en sonunda da bu çatışma Kerbela'da bitti. Yani Kerbela'da işin doğrusu o günün toplumu tercihini yaptı. Hazreti Hüseyin ve arkadaşlarını katletti, bir katliama uğrattı. Hazreti Hüseyin o günkü statükoya karşı baş kaldıran, itiraz eden, oldukça nitelikli söylem ve tavırlarla bu itirazı dile getiren bir şahsiyetti ve çoğunlukla da toplum buna sustu ve orada çok şey bitti İslam adına, Müslümanlar adına aslında. Böyle bir gelenek bin dört yüz yıldır devam ediyor. Yani evet, adalet kelimesi halen belki çok değerli, eşitlik, hakkaniyet, şu bu İslami literatürde. Fakat e, bu kavramlar çoktan bitirildi geleneksel İslam toplumlarında. bin dört yüz yıldır e, sultanlıklar, meliklikler, padişahlıklar, krallıklarla dolu bir tarih e, geçti Müslümanların arasında e, ve e, işte hakkaniyet, adalet gibi kavramlar değil, daha çok e, dini bir milliyetçilik hakim olmaya başladı. Müslümanlar hakim olsun, e, dünya cennete döner. İslamcılık da işin doğrusu bunu söyledi. Yani e, İslam toplumu çok ezildi, çok e, perişan edildi. Maddi, manevi her açıdan çok zor durumdayız, geri durumdayız. Osmanlı çökertildi, yeni bir diriliş hareketine ihtiyaç var. O halde e, hadi Müslümanlar hep birlikte olalım, ümmeti Muhammed hep birlikte olalım dedi. Fakat burada unuttukları e, bunun e, içinin adaletle, e, hakka riayetle doldurulmadığı müddetçe bir yere varamayacağıydı. Yani zaten etnik milliyetçiliklerin çok yoğun bir şekilde yaşandığı bir dönemde bir de dini milliyetçilikle çok varılabilecek bir yer yoktu ve bir yenilgiye tepki de e, çok başarılı bir e, yere varmayacaktı açıkçası. Yani İslamcılık biraz e, böyle bir anlayışla ortaya çıkmıştı. Yani biz e, Müslüman toplum Batı'ya karşı yenildik ve yeniden dirilmeliyiz, e, yeniden onları yenmeliyiz. E ama nerede adalet nerede, eşitlik nerede, hak nerede, hukuk nerede? Bunlar ön planda değildi. E böyle olunca da e, iktidara geldiğin zaman e, işte e, bu halin ortaya çıkıyor. Türkiye'de e, dindar insanlar yıllarca zulme uğradı. Yani biliyorsunuz başörtüsü yasakları bu ülkede yıllarca sürdü ve ülkenin uzun yıllar en önemli gündemlerinden birisi oldu. yirmi sekiz Şubat e, postmodern darbesi yapıldı. yirmi yedi Nisan muhtırası yapıldı. Bayağı bir çekişme yaşandı. İmam Hatiplere katsayı engelinin getirilmesiyle İmam Hatip mezunlarının engellenmesi ve benzeri birçok e, hadise ile dindarlar iyice gerildi yani açıkçası. E, fakat yine de akıllarında çok e, başkalarının da uğradığı haksızlıklar e, var olabilmiş değildi. Yani e, Müslümanlar için çoğunlukla kendi uğradıkları haksızlıklar gündemdeydi. Yani işte bir Kürdün Kürt olmasından dolayı uğradığı haksızlıklar, bir Zaza'nın Zaza olmasından dolayı uğradığı haksızlıklar, bir Ermeninin Ermeni olmasından dolayı uğradığı haksızlıklar, bir Alevinin Alevi olmasından dolayı uğradığı haksızlıklar, bir sosyalistin sosyalist olduğundan dolayı uğradığı haksızlıklar e, pek fazla e, geleneksel Müslüman toplumun gündeminde zaten değildi. Ama e, bazı birliktelikler oluyordu tabii. Zulme karşı ezilenler zaman zaman birliktelikler oluşturuyordu. Yani işte üniversitelerde e, dindar öğrencilerle sol camiadan öğrencilerin birliktelikleri e, zulme karşı, statükonun e, diktasına karşı bir ortak payda oluşturabiliyordu. Fakat e, insanlar iktidarla imtihan olur. İktidara gelirsiniz ve orada imtihan edilirsiniz. Yani muhalefette itiraz etmek, e, farklı kesimlerle işte çok da iç, içten gelmeyen bir şekilde ortak paydalar kur, kurmak e, bir yere vardırmıyor insanı. Gerçekten bunu içselleştirmek e, durumundasınız. Vicdani açıdan olaya bakmak durumundasınız. E, Bütün bu gerilimler sonrasında Türkiye'de e, sağın da zaten güçlü olduğu herkesin bildiği bir hadise. E, milli görüş gömleğini çıkaran Erdoğan geniş kesimlere açıldı biliyorsunuz. Hani milli görüş olarak kalsaydı işte bu ülkede e, dini bir iktidar isteyen kaç kişi olacak? İşte yüzde üç, beş, on en fazla gibi bir oran vardır. Milli görüş içinde kalsa o varabileceği yerler burası. E, kendisi e, işte merkez sağa doğru açılmak gerektiğini düşündü ve işte en az yüzde yetmiş bir topluluk olan merkez sağa yönelik bir hamle yaptı. Milli görüş gömleğini çıkardı e, ve e, alana çıktı. E, İktidar da oldu. Çünkü ülkede önemli gerilimler vardı. Yani bir işte e, başörtüsü yasağı yoğun bir şekilde tartışılıyordu. E, seçimle iktidara gelse bile e, işte bir takım derin güçler onu düşürmek için gayret sarf ediyordu. E, Batı pek hoşlanmıyordu gibi e, bir gerilim sürekli yaşandı. üç yüz altmış yedi krizleri yaşanıyordu bu ülkede. E, yani gerçekten anayasa, hukuk e, alabora ediliyordu, amuda kaldırılıyordu. Bütün bunları geniş toplum kesimleri, özellikle sağ kesimler e, dikkatle takip ediyordu ve Erdoğan'a destek veriyordu. E, ve e, işin doğrusu Erdoğan da ustaca bu e, süreci yönetiyor e, ve e, gittikçe de büyüyordu, kökleşiyordu. İşte cemaatle bir müddet gücünü sürdürmek için ortaklık yaptı, kol kola gittiler ve daha sonra bir güç mücadelesi başladığı için, bir güç kavgası başladığı için onunla da kavga etti, ezdi geçti ve e, tek başına ülkenin hakimi oldu. Tabii e, Erdoğan ve arkadaşları e, o az evvel bahsettiğim geleneksel İslami kodlardan geldiği için yıllarca uğradığı zulümlerden sonra e, işte adaleti, eşitliği, insan haklarını gerçekten samimi olarak ön planda tutmak yerine sureten e, e, bir, bir şekilde söylemi e, devam ettirerek gitti. İşte Avrupa Birliği ile e, beraber olmak istedi. E, Kürt meselesini e, çözelim dedi. Açılım süreci, Ermeni açılımı, Kürt açılımı, Roman açılımı, şu bu falan, işte demokratikleşme hamleleri bu dönemlerde de tabii bu ülkenin tüm samimi demokrat insanları buna destek vermek istedi yani. Çünkü yüz yıldır ülkede olmayan şeyler olunca bunlara destek vermek gerekiyordu. İktidardaki ne derece samimidir, değildir, İnsanlar karşısındakinin beyninin içini okuyamaz. Ama iyi gelişmeler varsa bunlar e, demokrasi aşkına, sevdasına, hevesine desteklenmeli diye e, düşündü. Bizler, birçok kişi e, böyle davrandı ve e, destek verdik. İşte Kürt meselesi bir çözüme girebiliyor. Alevi meselesi, Ermeni meselesi, evet yeniden konuşacağız, şudur budur. Bütün bunlar e, bizi heveslendiren hadiselerdi. Fakat Erdoğan e, o işte maalesef geleneksel genetik kodlarına e, döndü ve e, buralardaki riskli e, durumları kesinlikle üstüne almak istemedi. Çünkü bu, bu e, hak ihlalleriyle, bu tür durumlarla uğraşmak onun iktidarını sarsabilirdi. Kürt meselesiyle uğraşmak onun için matah bir şey değildi. O daha çok işte bu A B sürecini, cemaatle birlikte olmayı, işte bir takım açılımlar yapmayı iktidarını güçlendirmek için tercih etmişti ve e, gerçekten o iktidarına tehdit teşkil eden durumlar olunca da hiddetlenerek e, bütün bunları ayaklarının altında çiğneyiverdi. Yani anında e, işte e, birlikte belki demokratik söylemler kullandığı cemaati ezdi geçti. E, birlikte hep birlikte başlatılan, farklı birçok kesimle birlikte başlatılan çözüm sürecini ezdi geçti. E, ve e, iyice e, iktidar isteğini ortaya koymaya başladı. E, ve en sonunda da e, işte on beş Temmuz darbe girişimi aslında kendisinin e, oluşturduğu ortamda oldu. Çünkü ortamda zaten e, demokratik bir hava yoktu. Türkiye zaten e, hani demokrasiye doğru koşan bir ülke değildi ki. Demokrasiden uzaklaşan ülkelerde, insan hakları sorunlarını çözmeyen ülkelerde darbe olur. Hani e, sorun, yani çatışmalar sürekli yaşanıyorsa, iktidarlar e, topluma, hakka, hukuka, adalete rağmen bir takım şeyler yapmaya çalışıyorsa oralarda darbe olmasına çok uygun bir zemin vardır. Ve e, işte e, öncesinde kendisinin engellenirken ol, olduğu gibi yirmi sekiz Şubat, yirmi yedi Nisan'larda olduğu gibi bu sefer de bir başka darbe girişimi on beş Temmuz'da oldu ve ortam iyice sertleşti ve tamamen gerçek yüzünü de ondan sonrasında net bir şekilde göstermiş oldu. Artık her geçen gün e, demokrasiden uzaklaşan, ülkenin yarısını terörist ilan eden bir e, anlayışla yollarına devam ediyorlar. Bunu sadece biz söylemiyoruz. İşte a, Türkiye'yi değerlendiren e, Nacho Sanchez Amor'u da söylüyor ama Avrupa'nın da artık yapacak bir şeyi yok. Türkiye ile e, anlaşmak, uzlaşmaktan başka bir seçeneği yok. Çünkü Erdoğan onları e, işte mülteci kozuyla korkutuyor e, ve diğer başka kozları da elinde bulundurarak tehdit ediyor. Şimdi tabii bütün bu, bu görüntü aslında e, hani kandırıldık diyen Erdoğan'ın aslında e, gerçekten iyi niyetli olan çok önemli bir demokrat kesimi kandırdığını gösteriyor. E, milyonları kandırdığını gösteriyor. E, ve hatta e, yani İslam'da en kutsal kelime, makam olan Allah'ı da kandırdığını gösteriyor. Çünkü bütün değerlerini, bütün ilkelerini çiğnemiş oluyor. Yani e, tüm e, İslam'ın e, kutsal ilkelerini ve en başta gelen ilkesi adaleti çiğnemiş oluyor. Yani e, böyle bir yerden gelince de ne oluyor? Tamamen statükoya dönüyor. Zaten bu ülkede Cumhuriyet tarihi boyunca, öncesinde de çoğunlukla böyleydi. Bu din çoğunlukla Türk İslam sentezi olarak öğretildi. Ve Cumhuriyet'in kurulmasıyla da tamamen Türkçülüğün tercih edilmesiyle de iyice bir Türkçü e, öğreti dinin içine giydirildi. Dini milli e, kitaplar, dini milli söylemler tamamen din diye insanlara zaten yıllardır yutturuluyordu. Fakat Müslümanların bir kısmı buna ya işte bizim dinimizde ümmeti Muhammedçilik vardır, din, dil, ırk ayırt etmeden e, e, ümmet bilinciyle hareket etmek vardır diyerek karşı çıkıyordu. İslamcılar böyle karşı çıkıyordu. Fakat şimdi İslamcılar da Türk İslam sentezcisi oldu. Yani Erdoğan'ın bu metamorfozu aslında dini bir anlayışın daha da kötüye gitmesine yol açtı. Yani dini Türk İslam sentezi olarak anlayan anlayışın daha da Türkçüleşmesine yol açtı. Şimdi en azından Müslümanlar kardeştir diyen, en azından bir kardeşlik kelimesini eli ağzına alan kesimler artık o kardeş kelimesini de ağzına almamaya başladı. Ee, yani işte Türklük, şu bu falan bunlar böyle hacı amcaların, hacı teyzelerin bile dillerinde e, habire söylenmeye başlandı. Ee, böyle bir e, suç işledi aslında iktidar. Yani Erdoğan'ın ben en önemli e, yanlışlarından birisi olarak bunu görüyorum. Yani bu zaten e, bir kafası karışık olan ve seçim yapma noktasında e, net bir yerde durmayan bir toplumu iyice sağa doğru kaydırması, iyice Türkçüleştirmesi, iyice insan haklarından uzaklaştırması onun en büyük suçlarından işin doğrusu. E, bu imtihanları kaybetti. Yani kendisi de dün mazlumdu. Herkes iyi biliyor. Cezaevine girmişti. Her türlü hakarete uğruyordu. Engelleniyordu. Şu bu e, işte e, Cumhurbaşkanı olması engelleniyordu. Fakat gün geldi, e, devleti ele geçirdi. Statükoyu ele geçirdi.
Ve e, istediğini yapmaya başladı. Şu anda apaçık ortaya çıktı ki Erdoğan'ın şahsında şekillenen AK Parti iktidarının tek kriteri iktidar yani. İktidar için yapmayacağı şey yok. İktidar için kol kola girmeyeceği kimse yok. Ee, oldukça pragmatist bir şekilde yarın öbür gün e, kendi iktidarı için e, yeni bir yöneliş içinde olabilir. Bunları net bir şekilde gördük. Zaten e, Gezi olayları da e, o sırada içinde bulunduğumuz çözüm sürecinin e, neden başarısız olacağını gösteriyordu. Çünkü e, açılım veya çözüm süreçleri e, hani Erdoğan'ın ağzında kullandığı ve unutamadığımız önemli cümlelerden e, birisidir. E, baldıran zehiri olsa bile bu süreci sonuna kadar devam ettireceğim diyen bir Erdoğan vardı. Hani nerede? Hani e, ayağı, ayağının altında bir sabun olduğunu hissettiği anda çözüm sürecini bırakan, Ermeni açılımını, Alevi açılımını, şunu bunu hepsini bırakan bir Erdoğan var. Ne baldıran zehri ne hali. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Büyük bir samimiyetsizlik vardı ortada e, ve te, iktidara karşı, iktidarına karşı bir tehdit hissettiği anda hepsinden anından o baldıran zehiridir, şudur budur hepsini al, al, alıp çöpe atan bir Erdoğan e, apaçık bir şekilde çıktı karşımıza. Yani Medine vesikası söylemleri falan herkes buna prim verdi tabii ki. Yani bu ülkede e, zulüm gören, ayrımcılık gören herkes evet farklılıklarımız içinde bir arada yaşayabiliriz cümlelerine tabii ki e, prim verir yani bu ülkede. Fakat e, maalesef bu ülkenin namuslu demokrat insanlarını da aldattı AK Parti iktidarı ve ne o Osmanlıcılık peşine düştüler. İşte yüz yıl önce biz yenilmiştik, tekrar yeneceğiz gibi İslamcılığın klasik bir e, hayal dünyasını tekrar gündeme getirdiler. Çünkü İslamcılığın böyle bir dünyası vardır. Yenildik ama yeneceğiz. Ya yenildin ama adaleti ayakta tut kardeşim. Yani yenildin ama yine ne yani yenip de birilerini ezip geçeceksin. Hani hakkı, hukuku, adaleti hep birlikte ayakta tutalım. Gelin her kesimden insan hep birlikte olalım gibi bir şey niye söylemeyi düşünmüyorsun? Burada son olarak e, yani iktidarın bu halini ortaya koyduktan sonra nasıl karşı durmalı meselesinde bence e, ilkeselliği e, yaygın bir şekilde dillendirerek karşı durmak zorundayız. Hem İslami camiaya bunu hatırlatıyorum. İslami camia şu anda e, çoğu maalesef halen böyle. Erdoğan'a yapılan eleştirinin İslam'a yapılan bir eleştiri olacağını düşünüyor. E, artık iyice at gözlüğü takmış sağ muhafazakar e, fanatik AK Partililer olaya halen böyle bakıyor. Ben buradan hem onlara hem tüm topluma bunu hatırlatıyorum. E, Hem insani açıdan hem İslami açıdan e, doğru bir şey yapmak istiyorsanız adalet en önemli e, kelime ve kavramdır bu dinde. E, ve insanlık açısından da doğru bir şey yapmak istiyorsanız adaletten başka bir çareniz yoktur. E, bunu hatırlatmak lazım. Yani e, İslamcılığın zaten aşırı örneklerinin görüldüğü ve gerilemeye başladığı bir zaman diliminde daha hala yüz yıl önceki hayalleri gündeme getirmek, işte rövanşı alacağız, yüz yıllık rövanş tamamdır artık bitiriyoruz, ee, hadi bakalım Suriye'ye bir müfreze gönderelim, hadi bakalım şöyle olsun böyle olsun, hala bunları e, zihinde canlı tutmaya çalışmak, hala Filistin'deki mücadeleyi tamamen bir din mücadelesi olarak algılamaya ve algılatmaya çalışmak yanlıştır. Yani Filistin'de bir e, işgal var. İşgale karşı e, gayret eden, e, çarpışan insanlar var. Zulmeden, sömüren, soykırım yapan insanlar var. Evet, o bölgede bir kısım insan Müslüman, bir kısım insan Yahudi ama o bölgedeki mücadele bir dini mücadele değil en temelde. Bir iş, işgal meselesi var, bir etnik mesele var, işgal, işgal eden ve işgal edilen var ve o, orada bir mücadele var. Bunun işte bir dini rengi var, bir ırkî rengi var ama temelde bu, bu var. Yani bunu da hemen böyle iktidar dini bir meseleye çevirerek buradan bir prim yapmaya çalışıyor. Haydi Müslümanlar şudur budur, Filistin mitinglerinde dini söylemlerin iyice abartılmasıyla da e, o hoyratça harcadığı e, enerjiyi tekrar toplamaya çalışıyor. Yani o işte e, kendi e, devletleştiği zaman terk ettiği ahlakı, adaleti, ayaklar altına aldığı hakkı, hukuku işte Filistin vesilesiyle tekrar toparlamaya çalışıyor. Haydi Müslümanlar cihada gidiyoruz, Müslümanlar eziliyor, haydi Allahu Ekber şu bu gibi söylemlerle e, güya kendini kurtarmaya, bir yerlerden yeniden bir şeyler başlatmaya çalışıyor. Ama artık çok geç. Artık çok geç. Yani bu anlayışın içinin çürüdüğü apaçık ortada. İçi çürümüş, dışında bir takım dini görünümlü söylemler olan e, bir balon var ortada. E, açıkçası bu net bir şekilde ortada. Bu anlayışla mücadelede bence kutuplaşmaya düşmemek çok önemli. Hani e, işte ilerici gerici lafları, veyahut da ne bileyim e, bir takım başka böyle keskinleştiren, kutuplaştıran e, kelimeler üzerinden hareket edilirse sağ blok e, daha güçlü e, bir şekilde yapışır. E, hakkaniyet, vicdan, ahlak, e, hak, hukuk üzerine e, bir söylemi geliştirmek gerektiğini düşünüyorum. Şu anda belki bir e, öfke, nefret, kızgınlık, hayal kırıklığı dünyasındayız muhalifler olarak. Ve o yüzden kişiler üzerinden ilerleyebiliyoruz. Erdoğan sadece tek başına bir kişi değil, aslında bir anlayışın temsilcisi. Yani onu hedefe koyarak bir muhalefet örgütlemek, yani anti Erdoğancılık yaparak da bir yere varmak, varmaya çalışmak bence doğru değil. Aslında bütün bu kavramları düşünmek lazım. Bir kavram dünyası üzerinden hareket etmek lazım. Bunlara dikkat etmediğimiz müddetçe bu tuzaklara yoğun bir şekilde düşeriz. Bence hala umut var. Yani şu anda AK Parti başkalaştı, metamorfoz geçirdi. Evet ama hepimiz şunu soruyoruz. Ya hala nasıl iktidar, değil mi? Hala nasıl iktidar e, sorusunun bence cevabı şu. E, bu dindar camiaların çoğu e, verdikleri oyları çok gönül rahatlığıyla vermiyor. Aslında çok önemli eleştirilerle veriyor. Ve bu eleştirilerin ekseninde de hak, hukuk, adalet kavramları var. Yani bunlar haktan, hukuktan, adaletten uzaklaştılar. E ama e ne yapalım canım işte e, Müslümandırlar. E, beş vakit namazındadır. E hadi oyumuz yine de ona gitsin falan gibi duygulardan. Yoksa AK Parti'ye oy verenlerin benim gördüğüm sahada da çok dolaşıyoruz. Yani yüzde yetmiş seksen insan eleştirerek oyunu veriyor. O yüzden ya çok ümitsiz bir durumdayız. Zaten Cumhurbaşkanlığı seçiminde de adam aldı gitti. Artık bu ülke bitti gitti falan. Öyle bir şey yok. Bence son olarak şunu söylemek isterim. Daha bence çok umut var aslında. Yeni bir e, toplumsal anlayışı, adalet, hak, hukuk, vicdan üzerine inşa etmek için e, günlük çatışmalar, çekişmeler, itişmeler, kakışmalardan ziyade daha kavramsal e, bir yerden, bir anlayıştan hareket ederek konuşmak gerekiyor. E, sana en uzak gelen, yüz seksen derece ters bir açıda durduğunu düşündüğün insanla da çok ortak paydaların olduğunu göreceksin mutlaka. Yani çünkü bu kavramlar üzerinden olaya baktığınız zaman veya baktırmaya çalıştığınız zaman o şekiller, semboller, e, şablonları aşarak o içeriği yakaladığımız anda sanırım e, daha vicdani bir e, paydaya kavuşabileceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler konuşmacılarımıza. Gerçekten hem pratikleri hem dönüştürdüğü